Yani
Basına kapalı görüşeceğiz herhalde.
bu da
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolonya değil mi? Tekrar adetler yerine geldi. Bunun da kokusu pek güzelmiş. Nedir bunun markası? Sabri Tuncer.
Sabri Tuncer demeç vermiş.
Hakikaten güzelmiş bu.
Alkol.
Ya bir koltuk koyuyor araya.
Birer metre yaptık. Böyle
Hoş geldiniz. Dedim ki hani bir dertleşelim. Bu sektörün siz değerli kıymetli temsilcileriyle. Biz tabii Büyükşehir Belediyesi olarak koruyucu ve bunun gibi birçok tedbirleri yapıyoruz, paylaşıyoruz. Bu tarafta etkin olmaya da devam edeceğiz. Ama sizlerin sektörle ilgili bizimle paylaşacağı, söyleyeceği şeyler varsa onu bilmek isteriz. Yanı sıra tabii duyurmak istediğimiz ya da duyulmasını istediğimiz nasıl sıkıntılar yaşanıyorsa da açıkçası onları duymak isteriz. Ben sizi bu kapsamda davet ettim. Yani dertleşme maksatlı davet ettim diyebilirim. Turizm sektörünün en fazla etkilendiği sektör olduğunun farkındayız İstanbul'da. Veriler oldukça tabii çarpıcı ve üzücü. Bu anlamda turizm sektörünün çok kıymetli temsilcileriyle turizm platformumuza bir araya geldik. Elbette ki devletimizin aldığı tedbirler var. Elbette ki bunları daha da önemli tedbirlerle pekiştirecektir. Ama şehirlerde de almamız gereken tedbirler, moral motivasyon açısından da birbirimizi desteklememiz gerektiği hususuyla bir araya geldik ve inşallah bu süreci hızlıca ve en az sıkıntıyla atlattığımız takdirde de sektörün hazırlıklı olmasını da sağlamak lazım. Bu konuda da Büyükşehir Belediyesi ya da ilçe belediyeleri olarak yapmamız gereken hususlar var. Bunları değerlendirdik. Gerçekten dünyanın ekonomik olarak, sosyal olarak, ticari anlamda birçok açıdan yeniden yorumlanması gereken hususları var. Bu bağlamda hepimizin dersler çıkartması gerekiyor elbette. İnşallah en hızlı şekliyle atlatırız. İnşallah dünya bunu en hızlı şekliyle atlatır. Tabii dünyanın da ekonomik anlamda yorumda bir senkronizasyona ihtiyacı var. Bu sadece İstanbul'u, Türkiye'yi çözmekle de yetmiyor. Dünya bir bütün. Bazı zincirlerin halkalarını takip edip yeni ekonomik yorumlara ve teorilere de dünyanın muhtaç olduğunu görüyoruz. Hepimize bu anlamda kolay gelsin. Önemli bir sınav veriyoruz. Önemli bir kriz yönetiyoruz. Turizm sektörü temsilcilerine de katıldıkları için teşekkür ediyorum.